Son dakika, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ hakkındaki soruşturma kapsamında halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etmek suçundan tutuklandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca on dokuz Ocak'ta düzenlenen partisinin il başkanları istişare toplantısında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hakkında sarf ettiği sözlere ilişkin başlatılan soruşturmada gözaltına alınan Özdağ'ın İstanbul Adliyesi'ndeki işlemleri tamamlandı. Savcılık ifadesinin ardından nöbetçi sulh ceza hakimliğine çıkarılan Ümit Özdağ, halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etmek suçundan tutuklandı. Ümit Özdağ hakkında on dokuz Ocak'ta partisinin il başkanları istişare toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik sözleri nedeniyle Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan resen soruşturma başlatılmış. Ayrıca halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçuyla soruşturma genişletilmişti. Ankara'da gözaltına alınan Özdağ, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne getirilmişti. Emniyetteki işlemleri sonrası Bakırköy Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirilen Özdağ, İstanbul Adliyesi'ne çıkarılmıştı. Özdağ Terör Suçları Soruşturma Bürosu'nca ifadesinin alınmasının ardından halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçundan tutuklanması talebiyle nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edilmişti.